Herkese merhaba, ben İnci Güneş Bakar. Bugünkü konumuz enerjimizi yükseltmek. Ee, çok soruluyor Instagram'da ya da mail olarak geliyor ya da bazen siteye çok bu soru düşüyor. Enerjimizi nasıl yükseltebiliriz diye. Bugün özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Hatta bunun bir adım öncesine geçmek istiyorum. Çünkü bizler aslında enerjisi düşük varlıklar değiliz. Ee, bir kanal bilge olan Abraham'ın bununla ilgili çok güzel bir benzetmesi var. Ben çok beğeniyorum. Ee, insanları e, şeye benzetiyor. Bir suyun üzerine hani bir havuza o şişe mantarını attığınızı düşünün. Şişe mantarı ne yapar? Yüzer yani, orada batmaz değil mi? Aslında bizim işte enerjimizin doğalı da bu. O yüzen mantar gibi. Biz aslında e, dengemizde olduğumuzda o aynı suyun üzerinde batmadan yüzen mantarlar gibiyiz. Peki bu mantarın batması için ne olması gerekiyor? Bu mantarın batması için yukarıdan bir direnç olması gerekiyor değil mi? Bizim elimizle işte atıyorum onu suya bastırmamız gerekiyor. Üzerine bir ağırlık koymamız gerekiyor ki onu suyun içine doğru bastıralım. Hatta bastırıp orada tutalım. Çünkü elimi çektiğim an o tekrar hop diye yukarı fırlayacak. İşte aynen bu örneği çok bayılıyorum. Çünkü çok hani canlandırması da çok kolay bir şey. İşte biz de aynı o şişe mantarı gibiyiz. Aslında bizi kimse aşağıya bastırmasa ya da bizi birinin aşağıya bastırmasına izin vermesek, doğalımız zaten enerjimiz yüksek. O zaman ilk adım demek ki enerjimi nasıl yükseltirim değil de benim enerjim neden aşağıya düşüyor? Ne oluyor da ben kendimi depresif hissediyorum? Ne oluyor da ben kendimi mutsuz hissediyorum? Ne oluyor da ben kendimi güçsüz hissediyorum? Ne oluyor da ben kendimi yetersiz hissediyorum? Ne oluyor da ben kendimi değersiz hissediyorum? Aslında işte bu hortuma, herkes için değişebilir bu tabii ama bastığımız yerleri keşfedip ayağımızı o hortumdan çektiğimizde orada o su, su gümbür gümbür akmaya devam ediyor. Ee, dolayısıyla aslında ilk adım enerjiyi yükseltmekten daha ziyade enerjiyi nerede düştüğünü, çünkü bu hepimiz için farklı olabilir, keşfedip biraz onun üzerine çalışmak. İşte kimisi için aile dinamikleri onun için çok yorucudur. Ee, ve işte o anne baba otoritesini alma verme kısmında takılmıştır ve o yüzden enerjisi çok düşüyordur. Kimi işte işe gücünü kaptırmıştır, e, patronuna gücünü kaptırmıştır, paraya gücünü kaptırmıştır. E, gücünü kaptırmak ne demek? Yani e, artık parasının olup olmama durumu onu değerli ya da değersiz hissettiriyordur. Ya da işteki konumu e, onu değerli, değersiz, yeterli, yetersiz, önemli, önemsiz diye etiketliyordur. Yani gücünü dışarıdaki şeylere verdiğimiz an gücümüzü Onlar bizi yönetmeye başlıyor. E, bizi bir başkası, bir başka şey, bu işte ekonomi olabilir, ülke olabilir, e, aile olabilir, para olabilir, sağlık olabilir. Ne olduğu önemli bile değil. Ama gücümü benim dışımdaki herhangi bir şeye kaptırdıysam otomatikman işte o mantarı aşağıya bastırmışım demektir ve enerjim düşecek. Dolayısıyla bence mesela bu videoyu izliyorsanız şey yapabilirsiniz. En pratik böyle bir çalışma şeklinde açın bir defteriniz varsa önünüze. Neden açın diyorum? Çünkü genelde bu böyle hadi düşünelim dediğimizde ben genellikle bu şekilde yapmayı seviyorum ama o böyle yazma çizme, önüne dökme kısmına geçtiğinde birazcık daha teyit etmiş ve orada bırakmış oluyorsun. Ee, hani egonun seni kaçırması bir tık daha zor olabiliyor. Özellikle ilk kez böyle yeni yeni kendi üzerinde çalışıyorsan. Açın defterinizi önünüze. Bir bakın bakalım sadece bu bilgilerle bile gücünüzü kaptırdığınız birileri var mı? Ee, işte acaba e, patronun bir şey söylemesi seninle ilgili senin için çok önemli mi? İşte acaba e, yöneticinin senin hakkında bir yorum yapması senin için çok önemli mi? Sevgilinin, e, partnerinin, eşinin seninle ilgili bir şey söylemesi ya da senin beklediğin bir şeyi söylememesi <laughs> seni böyle yatak döşek hasta edebiliyor mu? Seni kendini işte sevmemene neden olabiliyor mu? Seni kendini değersiz hissetmene neden olabiliyor mu? İşte bu örnekleri kendi hayatınıza göre çok daha çoğaltabilirsiniz. Bir bakın bakalım acaba gücünüzü kaptırdığınız yerler var mı ve onlar neler? Ve eğer hazırsanız o gücünüzü bıraktığınız <laughs> yerlerden gücünüzü geri almaya, zaten oradaki enerji kaçakları otomatikman ortadan kalkmış olacak. Bir de hani bonus olarak bu bilginin dışında başlığımız enerjimizi nasıl yükseltiriz olduğu için bu kısmı çok önemli. Bir de bunları yaptıktan sonra benim hep söylediğim, benim vazgeçilmez egzersizim olan şükür egzersizini hayatınıza soktuğunuzda, günlük olarak gerçekten uyguladığınızda, bunu gerçekten bir çalışma, bir egzersiz olarak yaptığınızda e, gün içinde zaten e, odağınızı, bakışınızı yükseltmiş oluyorsunuz. Enerjinizi çıkarmış oluyorsunuz. Çünkü şükür egzersizinin başka videolar var bununla ilgili. Şöyle bir tıklayıp bakabilirsiniz. Daha önce şükür egzersizi için direkt çünkü çektiğim videolar var. Burada uzun uzun anlatmayacağım ama amacı zaten bize e, hayatımızın ne kadar şahane olduğunu hatırlatıyor bu egzersizi yapmamız. Çünkü odağımızı sadece hayatımızda var olanlara çeviriyoruz. Hayatımızda güzel olanlara çeviriyoruz. Ve inanın bunu yaptığınızda ve mm <laughs> diye belki de o burun kıvırdığın hayatın ne kadar da güzel olduğunu, ne kadar da şükredecek, ne kadar da teşekkür edecek, çok şükür diyecek çok fazla şeyimiz olduğunu görüyoruz.
Ve daha onu yaparken böyle farkında bile olmadan yüzün gülümsemeye başlıyor. Oh be demeye başlıyorsun. Ay şükürler olsun demeye başlıyorsun. Teşekkürler demeye başlıyorsun. Hayat çok güzel demeye başlıyorsun. İyi ki demeye başlıyorsun. Ve enerjin doğal olarak yükselmiş oluyor. Aa, görüşmek üzere. İstediğiniz konular varsa, ki alıyorum maillerinizi, bazen videonun altına da yazıyorsunuz. Yazabilirsiniz oraya. Bundan sonra daha sık sık videolar gelecek çünkü. Görüşmek üzere. Kocaman sevgiler. Bay bay.